Büyük Plan kanalından selamlar. Valday Uluslararası Tartışma Kulübü'nde açıklamalarda bulunan Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Rusya'nın NATO'ya saldıracağı iddialarını saçmalık olarak nitelendirdi. Valday Uluslararası Tartışma Kulübü'ne katılan Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, önemli açıklamalarda bulundu. Putin, yaptığı açıklamalarla Batı ülkelerine yönelik eleştirilerini sürdürürken NATO'ya ilişkin çıkışı gündem oldu. Rusya'nın bir sonraki hedefinin NATO olacağı iddiaları hakkında konuşan Putin, şunları kaydetti: Rusya'nın NATO'ya saldıracağı yönündeki açıklamalar tamamen saçmalık. Avrupa, Rusya'nın düşman olduğunu yüzyıllar önce kafasında kurmuş. Rusya'nın Avrupa'nın militarizasyonuna cevabı etkili olacak, asla zayıflık ve kararsızlık göstermeyecek. Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'ne eleştirilerde bulunan Putin, Batılı ülkeler mutlak hegemonyalarını dayatmaya çalışıyorlar ancak bu artık mümkün değil. Dünyada başkalarının çıkarlarını görmezden gelen tek taraflı bir karar alınamaz, ifadelerini kullandı. Batı ülkelerinin Ukrayna konusunda ikiyüzlü olduğu söyleyen Putin, şöyle konuştu: Batı, Ukrayna halkı için üzülmüyor. Onları feda edilebilir görüyor. Avrupa, Ukrayna'daki çatışmayı sürekli tırmandırıyor. Başka hiçbir amaçları yok. Eğer NATO, Rusya sınırlarına yaklaşmamış olsaydı Ukrayna'daki çatışma önlenebilirdi. Rus lider, ülkelerin çıkarlarının her zaman tam anlamıyla örtüşmeyeceğine dikkat çekerek, her gücün bir sınırı vardır. Ülkeler kendi çıkarlarını korumak için zaman zaman çatışmaya girebilir dedi. Son yıllarda artan yaptırımlara da değinen Putin, rakiplerimiz yaptırımlar yoluyla bizi boyunduruk altına almak için ellerinden geleni yaptı. Ancak eşi benzeri görülmemiş zorluklarla mücadelede ne kadar etkili olduğumuzu gösterdik ifadelerini kullandı.